Avokadoyu sağlığınız için severek her öğünde afiyetle yiyor olabilirsiniz. Belki de markette gördüğünüzde hemen sepete atıyor. Onu şifa niyetine evinize getiriyorsunuzdur. Ama inanın bana, pek çoğumuzun bilmeden yaptığı, hatta belki de hiç düşünmediği öyle hatalar var ki, avokadonun tüm faydalarını gölgede bırakıp sağlığımız için ciddi, hatta bazen ölümcül sonuçlar doğurabiliyor. Yaşımız ilerledikçe vücudumuzdaki değişimler, kullandığımız ilaçlar ve hassasiyetlerimiz, gençken fark etmediğimiz riskleri beraberinde getirebiliyor. Düşünsenize, sağlığınız için iyi niyetle tükettiğiniz bir besin aslında farkında olmadan size zarar veriyor olabilir. Kimse size bu kritik detaylardan bahsetmediği için. Yanlış bildikleriniz ya da gözden kaçırdıklarınız yüzünden sağlığınızı tehlikeye attığınızı bilmek gerçekten üzücü. Öyle değil mi? Ama endişelenmeyin. Yalnız değilsiniz. Bugün burada sizlerin avokado tüketimiyle ilgili yaptığı, çoğu zaman masumane görünen ama aslında büyük riskler taşıyan o 6 büyük hatayı tek tek konuşacağız. Bu video, avokado ile olan ilişkinizi baştan aşağı değiştirecek ve onu gerçekten bir şifa kaynağı olarak hayatınıza katmanızı sağlayacak. Videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü orada sizin için öyle bir sürpriz var ki, duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Şimdi gelelim o kritik hatalardan ilkine. Pek çoğumuz avokadoyu alırken sadece dış görünüşüne bakıp karar veririz. Değil mi rengi yeşil mi, kararmış mı diye kontrol ederiz. Ama inanın bana, avokadonun olgunluğunu doğru anlamak sadece lezzeti için değil, sağlığımız için de hayati öneme sahip. Avokadonun ya çok ham ya da çok olgun olması faydadan çok zarar getirebilir. Henüz olgunlaşmamış, sert bir avokadoyu tüketmek sindirim sisteminiz için tam bir kabusa dönüşebilir. İçinde bulunan bazı enzimler ve bileşikler olgunlaşmadığında vücudumuz tarafından zor parçalanır. Bu da şişkinlik, gaz, mide rahatsızlığı gibi pek çok nahoş duruma yol açar. Özellikle yaşımız ilerledikçe sindirim sistemimiz hassaslaştığı için. Ham avokado tüketmek zaten yavaşlamış olan metabolizmamızı daha da zorlayabilir. Düşünsenize, o sabah kahvaltınızda iştahla yemeye çalıştığınız sert avokado gün boyu sizi rahatsız edebilir. Hatta kronik sindirim problemlerinin tetikleyicisi bile olabilir. Bu, enerjinizi düşürür, gününüzü mahveder ve avokadodan almanız gereken faydaları tamamen ortadan kaldırır. Sağlıklı yağlar yerine midenizde ağırlık yapan, sindirimi zor bir yük yaratmış olursunuz. Peki, Avokadonun tam kıvamında olduğunu nasıl anlarız? İşte püf noktası: avokadoyu elinize aldığınızda nazikçe sıkın. Parmağınızla bastırdığınızda hafifçe esniyor. Ama hemen eski haline dönüyorsa, işte o mükemmel olgunluktadır. Rengi de genellikle koyu yeşile dönmüş olmalıdır. Ancak bazı türlerde renk o kadar belirgin olmayabilir. Bu yüzden dokunma testi daha güvenilirdir. Sap kısmını da kontrol edebilirsiniz. Eğer sap kolayca çıkıyor ve altı hafif sarımsı yeşil bir renkse, avokado hazırdır. Unutmayın. Ne tahta gibi sert, ne de içinden su akacak kadar yumuşak olmalı. Tam kıvamında bir avokado size hem lezzet hem de sindirim kolaylığı sunar. Gelelim diğer uca. Yani aşırı olgun avokadolara, içinden kahverengilikler çıkan, tadı ekşimiş veya küflenmiş avokadoları tüketmek. Ham avokado tüketmekten bile daha tehlikeli olabilir. Aşırı olgunlaşan avokadolar bozulmaya yüz tuttuğunda çeşitli bakteriler ve mantarlar için ideal bir üreme alanı haline gelir. Özellikle yaşlılıkta bağışıklık sistemimiz daha hassas olduğu için. Bu tür bozulmuş besinleri tüketmek gıda zehirlenmesine yol açabilir. Mide bulantısı, kusma, ishal gibi semptomlar zaten zayıf düşmüş bir vücudu daha da yıpratır ve ciddi sağlık sorunlarına, hatta hastaneye yatışa bile neden olabilir. Avokadonun dışı simsiyah olmuş, aşırı yumuşak ve içinden kötü bir koku geliyorsa, gözünüzü kırpmadan çöpe atın. O birkaç lira için sağlığınızı riske atmaya değmez. Avokadoyu dilimlediğinizde içinde siyah lekeler veya iplikçikler görüyorsanız, bu da bozulduğunun işaretidir. Sağlıklı bir avokadonun içi canlı yeşil ve hafif sarımsı olmalıdır. Doğru seçilmiş ve olgunlaşmış bir avokado, vitamin, mineral ve sağlıklı yağ deposudur. Ancak yanlış seçilen bir avokado hem paranızı boşa harcamanıza hem de sağlığınızı riske atmanıza neden olur. Bu yüzden avokado alışverişinizi yaparken görünüşünden çok dokunma testine ve kokusuna güvenmeyi öğrenin. Şimdi avokadonuzu doğru seçtiğinizi varsayalım. Peki ya tüketim şeklinde yapılan hatalar? Bu da en az seçimi kadar önemli ve çoğu zaman gözden kaçan bir diğer büyük hata. Çoğu kişi avokadoyu tek başına, büyük bir porsiyon halinde tüketme eğilimindedir. Ne de olsa sağlıklı yağlar içeriyor düşüncesiyle bir oturuşta yarım veya tam avokadoyu mideye indirenler var. Değil mi? İşte bu. Avokadonun en büyük faydalarını bile tersine çevirebilecek.
Hafife alınmaması gereken ikinci büyük hata. Avokado. Evet, kalp dostu tekli doymamış yağlar. Lif, potasyum ve vitaminler açısından zengin bir süper besindir. Ancak sağlıklı olması, onu sınırsızca tüketebileceğimiz anlamına gelmez. Bir orta boy avokado yaklaşık 250-300 kalori ve 20-30 gram civarında sağlıklı yağ içerir. Bu değerler bir öğün için hiç de azımsanmayacak miktarlardır. Özellikle yaşımız ilerledikçe metabolizma hızımız yavaşlar ve vücudumuzun kalori ihtiyacı azalır. Gün içinde çok aktif olmayan bir kişi için bir anda alınan bu kadar yüksek kalori ve yağ kolayca kilo alımına yol açabilir. Kilo alımı ise beraberinde pek çok başka sağlık sorununu getirir. Kalp hastalığı riski artar. Eklemlerin üzerine binen yük artar ve zaten mevcut olan diz veya kalça ağrıları şiddetlenebilir. Şeker hastalığı riski yükselir ve genel olarak yaşam kaliteniz düşer. Bir de üzerine avokadoyu genellikle kahvaltıda ekmek üstünde, belki biraz zeytinyağı ve peynirle tüketiyorsak, o öğün tek başına devasa bir kalori ve yağ bombasına dönüşebilir. Düşünsenize, güne sağlıklı başlamak isterken vücudunuza gereğinden fazla yük bindirmiş olursunuz. Peki doğru porsiyon ne kadar olmalı? Uzmanlar genellikle yetişkinler için günde çeyrek veya yarım avokado porsiyonunu önerirler. Yani bir oturuşta bütün bir avokadoyu yemek yerine onu gün içine yaymak veya salatanıza, omletinize küçük bir parça eklemek çok daha akıllıca olacaktır. Avokadonun yoğun ve tok tutucu yapısı sayesinde küçük bir miktar bile sizi uzun süre tok tutmaya yeterlidir. Onu tek başına bir öğün olarak görmek yerine diğer sağlıklı gıdalarla birlikte dengeli bir şekilde tüketmeyi öğrenmelisiniz. Örneğin, taze yeşilliklerle hazırlanmış bir salataya küçük bir avokado dilimi eklemek yemeğinizin besin değerini artırır ve sağlıklı yağ alımınızı dengede tutar. Ya da sabah omletinize küp küp doğranmış çeyrek avokado katmak. Hem lezzeti hem de tokluğu artırır. Önemli olan, avokadoyu günlük toplam kalori ve yağ alımınızın bir parçası olarak görmek ve diğer besinlerle dengelemek. Aşırıya kaçmak, ne kadar sağlıklı olursa olsun, her besinde olduğu gibi avokadonun faydalarını da tersine çevirebilir.
Unutmayın. Anahtar kelime denge ve porsiyon kontrolü. Sağlıklı beslenmek demek her şeyden bol bol yemek demek değildir. Doğru miktarlarda ve doğru kombinasyonlarla yemek demektir. Şimdi bu önemli porsiyon kontrolünü anladığımıza göre bir sonraki, belki de en kritik hatalardan birine geçelim. O da avokadonun ilaçlarınızla olan etkileşimleri. Şimdi gelelim. Avokado tüketirken yaptığımız belki de en tehlikeli ama çoğu zaman hiç düşünmediğimiz üçüncü büyük hataya, avokadonun kullandığınız ilaçlarla olan etkileşimi. Bu konu özellikle sizler gibi düzenli ilaç kullanan yaş grubumuz için hayati önem taşıyor. Avokado, içerdiği zengin besin değerleriyle bir yandan sağlığımızı desteklerken, diğer yandan bazı ilaçların etkisini artırabilir veya azaltabilir. Hatta yan etkilerini tetikleyebilir. En bilinen etkileşimlerden biri, kan sulandırıcı ilaçlarla. Özellikle de varfarin, Coumadin gibi ile olanıdır. Avokado, K vitamini açısından oldukça zengin bir besindir. K vitamini ise kanın pıhtılaşmasında önemli rol oynar. Kan sulandırıcı ilaçlar, kanın pıhtılaşmasını önleyerek inme ve kalp krizi riskini azaltır. Eğer varfarin kullanıyorsanız ve bol miktarda avokado tüketirseniz, vücudunuzdaki K vitamini seviyesi artar ve bu durum ilacınızın etkisini azaltabilir. Yani ilacınızın kanı sulandırma gücü düşebilir ve bu da pıhtılaşma riskinizi artırır. Düşünsenize, düzenli olarak ilaçlarınızı alıyorsunuz. Kendinizi güvende hissediyorsunuz ama sevdiğiniz bir besin yüzünden tüm tedavi planınız bozuluyor. Bu gerçekten çok tehlikeli bir durum ve maalesef pek çok kişi bu etkileşimin farkında bile değil. Sadece kan sulandırıcılar değil, avokado potasyum açısından da oldukça zengin bir besindir. Ortalama bir avokado, bir muzdan daha fazla potasyum içerir. Potasyum, kalp sağlığı ve kan basıncı için önemli bir mineraldir. Ancak yüksek tansiyon veya kalp yetmezliği gibi durumlar için idrar söktürücü veya bazı tansiyon ilaçları kullanıyorsanız, vücudunuzda zaten potasyum seviyeniz yüksek olabilir veya ilaçlarınız potasyumun vücuttan atılımını engelleyebilir. Bu durumda aşırı avokado tüketimi tehlikeli derecede yüksek potasyum seviyelerine yol açabilir. Yüksek potasyum hiperkalemi ise kalp ritim bozuklukları, kas güçsüzlüğü, yorgunluk gibi ciddi semptomlara neden olabilir ve hatta kalp durmasına kadar gidebilecek hayati riskler taşıyabilir. Bu yüzden Kullandığınız ilaçları ve avokado tüketim miktarınızı mutlaka doktorunuzla konuşmalısınız. Ben zaten sağlıklı besleniyorum düşüncesiyle bilinçsizce tüketmek yerine kişisel sağlık durumunuza ve ilaçlarınıza uygun bir diyet planı oluşturmanız şart. Doktorunuz veya eczacınız ilaçlarınızla etkileşebilecek besinler hakkında size en doğru bilgiyi verecektir. Unutmayın, her bireyin metabolizması ve ilaçlara verdiği tepki farklıdır. Bu yüzden başkasına iyi gelen bir besin sizin için risk taşıyabilir. Önceliğiniz her zaman güvenliğiniz ve sağlığınız olmalı. Şimdi bu hayati önemi anladığımıza göre bir başka çok sık yapılan ama göz ardı edilen dördüncü hataya geçelim. Avokadonun temizliği. Gelelim dördüncü büyük hataya. Bu da çoğu zaman aklımıza bile gelmeyen bir detay ama inanın bana, sağlığınız için çok kritik, avokadonun yeterince temizlenmemesi ve kesildikten sonra yanlış saklanması. Birçoğumuz avokadonun kabuğunu soyacağımız için yıkamaya gerek olmadığını düşünebiliriz. Hatta bazıları, içi temiz zaten, kabuğu yemiyorum ki der. İşte bu düşünce sizi ciddi risklere atabilir. Düşünsenize, avokado markete gelene kadar tarlalarda, depolarda ve raflarda pek çok elle temas ediyor. Üzerinde toprak kalıntıları, tarım ilaçları, bakteriler ve hatta gıda zehirlenmesine yol açabilecek salmonella veya listeria gibi patojenler bulunabilir. Siz avokadoyu yıkamadan kesme tahtasına koyduğunuzda ve bıçağı kabuğundan geçirdiğinizde, kabuğun üzerindeki tüm bu kir ve mikroplar bıçak aracılığıyla avokadonun yenecek olan etli kısmına kolayca bulaşabilir. Özellikle yaşımız ilerledikçe bağışıklık sistemimiz gençliğimize göre daha zayıf olduğu için bu tür mikroplara karşı direncimiz azalır. Gıda zehirlenmesi, mide bulantısı, kusma, ishal ve hatta hastanelik olmaya varan ciddi sonuçlara yol açabilir. Bu yüzden avokadoyu kesmeden önce akan suyun altında bir sebze fırçası yardımıyla iyice yıkamak, hatta varsa biraz karbonatlı suyla durulamak hayati önem taşır. Sadece birkaç saniyenizi alacak bu basit adım sizi büyük sağlık sorunlarından koruyabilir. Peki, avokadoyu kesip de hepsini bitiremezseniz ne olacak? İşte burada 5. büyük hataya geliyoruz. Kesilmiş avokadonun yanlış saklanması.
Avokado kesildikten sonra havayla temas ettiğinde çok hızlı bir şekilde kararır. Bu kararma, avokadonun içindeki enzimlerin havayla reaksiyona girmesi sonucu oluşur ve avokadonun besin değerini kaybetmesine yol açmaz. Ama görünüşünü ve lezzetini olumsuz etkiler. Ancak daha önemlisi, havayla temas eden yüzey, bakteri üremesi için de uygun bir ortam haline gelebilir. Özellikle nemli ve ılık ortamlarda bu süreç hızlanır. Kesilmiş avokadoyu açıkta bırakmak veya buzdolabında gelişigüzel saklamak gıda zehirlenmesi riskini artırır. Ne yapmalıyız? Kesilmiş avokadoyu kararmasını önlemek ve tazeliğini korumak için üzerine birkaç damla limon suyu veya zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Ardından hava almayacak şekilde streç filme sararak veya ağzı kapalı bir kapta buzdolabında saklamanız çok önemlidir. Böylece hem tazeliğini korur hem de zararlı bakteri üremesini engellersiniz. Unutmayın, buzdolabında bile kesilmiş avokadonun raf ömrü kısadır. Genellikle 1-2 gün içinde tüketilmesi önerilir. Her ne kadar avokadonun kabuğunu soysak da, içeriğinin temizliği ve sonrasında doğru saklanması sağlığımız için en az olgunluk seçimi kadar önemlidir. Şimdi gelelim 6. ve son büyük hatamıza. Bu da avokadoyu tükettiğiniz zamanlama ve alerjik reaksiyonlarla ilgili. Çoğu insan avokadoyu her zaman tüketebileceği, zararsız bir gıda olarak görür. Ama bazen vücudumuzun verdiği tepkiler bizlere önemli sinyaller gönderir. Avokado alerjisi nadir olsa da bazı kişilerde görülebilir. Bu alerji genellikle oral alerji sendromu olarak ortaya çıkar ve dudaklarda, ağızda ve boğazda kaşıntı, şişme gibi semptomlarla kendini gösterir. Daha ciddi vakalarda ise mide bulantısı, kusma, ishal, karın ağrısı veya ciltte döküntüler görülebilir. Özellikle lateks alerjisi olan kişilerde avokado alerjisi riski daha yüksektir. Çünkü lateks ve avokado arasında çapraz reaktivite bulunabilir. Eğer avokado tükettikten sonra bu tür belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, derhal avokado tüketimini durdurmalı ve bir sağlık profesyoneline danışmalısınız. Yaşımız ilerledikçe yeni alerjiler geliştirebileceğimiz veya mevcut alerjilerimizin şiddetlenebileceği unutulmamalıdır. Bu yüzden Vücudunuzun verdiği tepkileri dikkatle izlemek ve olağandışı bir durum fark ettiğinizde şüphe duymak çok önemlidir. Ayrıca avokadonun tüketim zamanlaması da önemlidir. Bazı kişilerde, özellikle hassas sindirim sistemine sahip olanlarda, akşam geç saatlerde, yatmadan hemen önce avokado tüketmek sindirim zorluğuna yol açabilir. Avokado, sağlıklı yağlar açısından zengin olduğu için sindirimi biraz zaman alabilir. Yatmadan önce ağır bir sindirim yükü uyku kalitenizi etkileyebilir ve rahatsız bir gece geçirmenize neden olabilir. Bu yüzden avokadoyu günün daha erken saatlerinde, örneğin kahvaltıda veya öğle yemeğinde tüketmek, vücudunuzun onu sindirmesi ve faydalarından tam olarak yararlanması için daha uygun olabilir. İşte gördüğünüz gibi, avokado gibi sağlıklı olduğuna inandığımız bir besin bile doğru şekilde tüketilmediğinde ciddi riskler taşıyabiliyor. Özetle, yanlış olgunlukta avokado seçimi, aşırı tüketim ve porsiyon kontrolünün yapılmaması, ilaçlarınızla potansiyel tehlikeli etkileşimler, yeterince temizlenmeden kesilmesi, kesildikten sonra yanlış saklanması ve olası alerjik reaksiyonları göz ardı etmek. Bunlar, avokado tüketirken yaptığımız o ölümcül olabilecek 6 büyük hataydı. Unutmayın sevgili dostlar, sağlık bilgisi güçlüktür ve bilmek sizi pek çok tehlikeden korur. Avokadonun faydalarından tam olarak yararlanmak için bu basit ama hayati önem taşıyan kurallara uymanız yeterli. Küçük değişiklikler genel sağlığınız ve yaşam kaliteniz üzerinde büyük farklar yaratabilir. Sağlıklı bir yaşam sürmek için asla çok geç değildir ve her gün attığınız küçük adımlar sizi daha uzun, daha enerjik ve daha mutlu bir yaşama taşıyacaktır. Bu videoda öğrendikleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Avokado tüketirken bu hatalardan herhangi birini yapıyor muydunuz? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Her bir yorumunuz bizim için çok değerli. Ayrıca bu bilgilerin başkalarına da ulaşabilmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak yaşınız kaç olursa olsun her zaman daha iyi bir yaşam sürmenize yardımcı olacak değerli bilgilerden ilk siz haberdar olursunuz. Sağlıkla ve keyifle dolu bir yaşam sürmeye devam edin. Çünkü her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.